Enerji.
Hepinize selam arkadaşlar. Bugün çok heyecanlı verici bir şey oldu. Kar yağdı.
Ay evet arkadaşlar, günaydın herkese. Tabii bizim için yine günaydın.
Arkadaşlar arabada bana popit vermişti ama ben bunu yanıma taşıyacağım.
Evet, Areleta da Defne'nin, ay Asya'nın çok sevdiği bir arkadaş. Ay sürekli karıştırıyorum kızların isimlerini ya. <laughs> Bugün e, aylardan Kasım yirmi dört, iki bin yirmi dörtteyiz. Evet, yılın ilk karı yağdı.
Bugün iki bin yirmi üç
Evet, yirmi dört on
Öğretmenler Günü.
yirmi dört on bir iki bin yirmi dört.
Aha.
yirmi dört on bir iki bin yirmi dört oldu. Evet, şimdi yılın ilk karını çekmeye gidiyoruz. Hadi bakalım. Geç annem, geç.
Anne çok... Anne iki giydirmişsin anne.
Ya Defne bir de arkadaşlar mont giymek istemiyordu. Asoş. Asoş.
Anne ben şimdi.
<laughs>
<laughs> Anne çıkalım mı? Defne de hazırmış.
Hadi gidiyoruz. Asya yavaş. Asya. Asoş bak olmuyor, videoda çıkmıyorsun.
Anne, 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 anne çıktı.
Asoş bekler misin?
Yine
<laughs> Ne yapıyorsun Defne? Defne kar yiyor arkadaşlar.
Ay. Ah. Şuraya açar mısın anneciğim?
Orayı mı açayım? Şöyle dışarıya gezmeyelim mi? Hala kar yağıyor bu arada.
Nereye? Bakalım ilk önce. Gezelim. Anne şuraya anne, kartopu isteyen var mı? İlk önce şuraya bakalım.
Oraya mı bakalım? Tamam hadi gel. Çekil bakayım, açmaya çalışayım.
Ay anne.
Ay elim dondu. Anam.
Buradan kapından da
Ay o değil de biz geçen sene eldivenler kötü oldu diye. Ay açılmıyor ki Asoş, donmuş bu. Ay ay açtım.
açtım.
Sen mi açtın?
Hı hı.
Ana o kadar elim acıdı ve sen açtın öyle mi? Geç aşkım hadi geç.
Yay!
<laughs>
Dedem buraya bir kere beni atmıştı.
Asoş.
Ne olacak?
Asoş kulaklıktan beni duymuyorsun herhalde ha? Ay. <laughs> Kartopu savaşı mı yapıyorsunuz?
Evet anne. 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 Aa! Oh, güzel değil mi? Aa!
Ay kulaklığı düştü Asya'nın.
Anne.
Pis oldu mu? Pis olmamış Asoş. Al. Ama şey ıslanmış.
Kim istiyor bunu?
Neyi? <gasps> Bana atmayın. Bana atmayın. Dur yavaş Asya. Asya. Ya bu çocuk beni hiç dinlemiyor.
Defne hazır değilmiş.
Önünü kapat önünü. Donarsın.
O arabalara bak anne.
Geç hadi karşıya geçelim.
Anne.
Anne. Oh.
Pişt. Bekle bekle, hiç yüzünü çekemiyorum ki sayende.
Heyecanlıyım.
Şu önünü bir kapatır mısın artık? Arkadaşlar bu çocuk yanıyor herhalde.
Tamam anne.
Önünü kapatır mısın?
Anneannem
Tamam, yenisini alırız güzelin.
Oo.
Getir, önünü kapatayım. Asoş önünü kapatayım. Defne şunu bir tutar mısın?
Ben tutarım.
İyi tamam hadi.
Ben tutarım. Yok.
Bir de mont giymeyelim anne. Yok kulaklık takmayalım anne. Eldiven takmayalım anne. Dur.
Anne.
Bekle. Asoş'un önünü kapatıyorum. Elin mi dondu? Aso, Defne? Ne oldu?
Yeni eldiven istiyorum.
Ay. Bakayım gel hadi gidelim.
Yeni eldiven istiyorum. Ya yeni eldiven istiyorum.
Tamam tamam. Tamam alalım. Elin mi uyuştu? Bakayım be. Bakayım. Hemen ısıtayım gel. Oo kuzum benim. Ay anne.
Ya keşke eldivenimiz olsaydı.
Ay.
Anne, örtemedim.
Hı. Örtemedim. Onu da ört. Asoş, Asoş üstün başın battı. Oradan köpekler yemek yiyor biliyor musun?
Olsun.
Orada köpekler yemek yiyor, yemek. Dur bekleyin. Bekle Asoş. Asoş bekler misin? Ben oraya gelemiyorum.
Şimdi kartopu savaşı. Anne burada bir tane şey vardı anne. Getir. Ay.
Ne vardı?
Aa, anne. Gel.
Nereye? Ya, yakalayamıyorum sizi. Bir saniye kızlar koşmayın. <laughs> Kızlar. Kızlar. Ha, birisi kar topu yapmış. Durun bakayım be. Ay şey kar topu diyorum, kardan adam. Ay Allah'ım yarabbim. Türkçeyi unutuyoruz ya. Kardan adam.
Anne gel bak buraya bak.
Dur bir, bırakın yazık, birisi yapmış devirmeyin, üzmeyin. Selam kardan adam kardeş.
O çok sıcak.
Tabii canım çok sıcak. Elleri uyuştu ya. <laughs> Sıcak diyor şimdi de. Bakayım elini yüzünü yapmışlar mı? Ha yapmışlar.
He?
Az hoca bak.
<laughs> Ben de yapacağım. <laughs> Nasıl yapacağım? <laughs> Yatacaksa yapıyorsun işte.
Gelin şurada kardan adamın yanında bir poz verin. Kapak resmini onu koyayım. Gelin poz verin.
Geliyorum.
Poz ver. Poz ver. Güzelce gel Asoş'a. Poz ver. Poz ver Asoş.
Oo.
Tamam.
Anne bak.
Hoşça kal kardan adam. <laughs> Ama burada hep köpekler yemek yiyor biliyor musunuz? Belki kakaya yapıyordur. Ay. Üstünüz başınız hemen kapının önünde çıkartın üstünüzü başınızı makineye atayım. Yavaş yavaş. Ay ben yetişemiyorum bu kızlara. Az hoş. Ay çok güzel kır bakın. Ay düşüyordum. Hangisine fırlatayım? Hadi. Defne. Ben de Asoş atayım. Sen Defne'ye attın, ben de sana atıyorum.
Dur anne bir dakika. Ben sana atarım anne.
Bak ben de.
Anne bir dakika.
<laughs> Ha, abilerin de geldi bak oynamaya. <laughs> Bana mı attın Asoş, bana mı öyle gel? Bak hissetmedim demin attığını. Bak. Çocukların hepsi kartopu oynamaya çıkıyor. Sabah uyandılar. Biz bayağı erken kalkıyoruz. Yani çocuklar erken kalkıyor. Çocuklar erken kalkmasa ben hiç kalkmam. Hangisine şimdi şey yapalım? Hangisine fırlatalım kartopunu? Asoş'a. Asoş. Defne. Defne al şunu. Defne. Ay o değil, elim dondu. Ay. Elim dondu. Oy kurban olayım anne.
Çok niye, niye böyle soğuk?
Ne kadar merhametlisin aşkım.
Kar niye bu kadar soğuk ve elimizi donduruyor?
Ay merhaba. <laughs> Teşekkür ederiz. Çocuk düşürmüş. Çok sağ olun hocam. Günaydın bu arada. <laughs>
Aa!
Çok tatlı değil mi?
Dur bak gidecek.
İsmi neydi çocuklar hep? Zuzu. Çocuklar hep sizi balkondan görüyor, camdan. <laughs>
Öğretmen çünkü.
Bak o da gezmeye çıkmış. Karda oynamaya çıkmış.
Anne o hep kış. Her zaman çıkıyor köpek. Hava alıyor.
Çünkü onun tuvaletini dışarı yaptırıyor annesi.
Evet.
Bizim kediler de eve yapmasa biz de çıkartırız.
Aha şey gibi vuruyor herhalde.
Hoşçakalın hocam. İyi günler. Kim cama vuruyor? Defne mi?
Ay, aha, arın arın.
Arındır.
<laughs> Aa, bak orada tam.
Nerede? Komşumuz. Yok göremiyorum. Ha, saklanıyor bak köşeye.
Merhaba. <laughs>
<laughs> <laughs> Üçüncü kattaki çocuğa şey atmaya çalışıyorlar arkadaşlar. Kartopu.
Geliyoruz. İşte geliyor.
İşte geliyor özel harekat. Defne onun bir daha şeyini söyle.
İşte geliyor.
Uzunun.
Özel hareket.
<laughs>
Ali sen kafanı ne yapıyorsun? He? Sen benim kartopumu ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Buradan bu ne yapıyorsun?
Ellerine bakayım Defne. Artık ellerin Defne morardı biliyor musun soğuktan? Ellerine bakayım Asoş. Ellerini göster bize. <laughs> Asya sarışın ya arkadaşlar, daha çok kızardı. Ya sarışın değildi aslında. Kumral.
Geliyor. Bekle.
Defne kaplumbağanın üstüne kar yağdı. Yavaş. Bir yavaş hareket eder misiniz? Bak kayıp düşeceğim sonra.
Aa burada. Anne yapmamış.
Arkadaşlar Defne'nin kaplumbağası ölmüştü. Oraya mezar yapmışlardı buraya.
Hemen karı alın. Hayır hayır bir şey olmaz. Kardan bir zarar gelmez. Gömelim, kardan gömelim.
Yok olmaz.
Olur.
Çok kar yağarsa şimdi yazık.
Tamam. Korusun diye. Anne bak şimdi dedem beni yüzüstü burada.
Hii. Hemen üstünüzü yıkayalım. Ilgaz'a gidelim mi?
Ne?
Kayak merkezine.
Olur.
Hadi kalk Asoş. Artık gidelim, şu üstünüzü başınızı bir yıkayalım. Çünkü bugün pazar, yarın okul var. Montlarınız kurumuş olsun. Gelin hadi Defne, arkadaşlarımıza veda edelim. Gel, nereye gittiniz? Yavaş yavaş yavaş. Asoş, Asoş düşüyordum. Kalk. Hadi gel. Yavaş olur musun bir? Of, Asya yavaş ol demekten artık yoruldum. Bekle. Defne. Defne içeri girmiş bile arkadaşlar, çok üşüdü. Hadi hadi. Hadi evimize girelim. Asya sen hiç üşümedin. Bir de hiç eldiven de takmadın. Defne yine yarım yarım falan filan taktı.
Anne.
Heh.
Birazcık da oynayabilir miyiz karda?
Üşüdük üşüdük donduk. Sonra yine çıkarız hadi.
Anne elim dondu ne?
Ellerin dondu değil mi? Hadi arkadaşlarımıza veda edelim. Arkadaşlar bugünkü kar vlogumuzda tam tam Defne de Defne de size bakıyor.
Like atmayı, abone olmayı, biz geri geldik.
Abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Apartmanda çok sesli konuşmuyoruz. Rahatsız olmasın komşularımız diye.